araba, kısacası tüm gayrimenkullerinizi ücretsiz ilan vererek satabilirsiniz.
Yapmanız gereken tek şey www.emlaktayız.com'u tıklamak. Türkiye'deki en son konut ve emlak haberleri, devam eden konut ve her türlü ev dekorasyon projelerini buradan takip edebilirsiniz.
www.emlaktayız.com.
Türkiye'de alım satım artık çok kolay.
Emlaktayız.com açıldı. Ev, arsa, araba, kısacası tüm gayrimenkullerinizi ücretsiz ilan vererek satabilirsiniz.
Yapmanız gereken tek şey www.emlaktayız.com'u tıklamak. Türkiye'deki en son konut ve emlak haberleri, devam eden konut ve her türlü ev dekorasyon projelerini buradan takip edebilirsiniz.
www.emlaktayız.com.
Türkiye'de alım satım artık çok kolay.
Emlaktayız.com açıldı. Ev, arsa, araba, kısacası tüm gayrimenkullerinizi ücretsiz ilan vererek satabilirsiniz.
Yapmanız gereken tek şey www.emlaktayız.com'u tıklamak. Türkiye'deki en son konut ve emlak haberleri, devam eden konut ve her türlü ev dekorasyon projelerini buradan takip edebilirsiniz.
www.emlaktayız.com.
Türkiye'de alım satım artık çok kolay.
Emlaktayız.com açıldı. Ev, arsa, araba, kısacası tüm gayrimenkullerinizi ücretsiz ilan vererek satabilirsiniz.
Yapmanız gereken tek şey www.emlaktayız.com'u tıklamak. Türkiye'deki en son konut ve emlak haberleri, devam eden konut ve her türlü ev dekorasyon projelerini buradan takip edebilirsiniz.
www.emlaktayız.com.
Kadınlar Günü özel programından herkese merhaba. Şimdiden hepiniz hoş geldiniz. Bugünün temel amacı bildiğiniz gibi kadınlara daha eşit bir gelecek şekillenmesi için sorunları gözler önüne sermektir. Bugün de benim birbirinden güzel konuklarım var. Hepsiyle bir araya geldik. AK Parti Meclis Üyesi adaylarıyla birlikteyiz. Sema Hanım, Seda Hanım, Zeynep Hanım, Betül Hanım. Evet, şu anda 4 kişiyle birlikteyim. Aradan sonra bir 3 kişi daha alacağım. Bayağı kalabalık bir ekiple başladık. Evet, nasılsınız hanımlar? Hoş geldiniz. Bizi kırmadınız. Teşekkür ederiz sizlere de.
Hoş bulduk.
Bu arada Kadınlar Gününüz de kutlu olsun.
Sizlerin de.
Teşekkür ediyorum. Sema Hanım, siz de başlayalım isterseniz. Öncelikle bir kendinizi tanıtabilir misiniz?
Hı hı. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Bu anlamlı günde bizlere yer verdiğiniz için programınızda ayrıca sizlere de teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Gününüz kutlu olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben Sema Yurttutan Sivri, 26 Şubat 1987 Çorum doğumluyum. Anne ve babamın memuriyeti sebebiyle Çorum'da dünyaya geldim ancak aslen Kuşadalıyım.
Hı hı.
Evli ve bir çocuk annesiyim.
Kuşadası aşığı bir vatandaşım. AK Parti Kuşadası İlçe Kadın Kolları Başkanlığı görevini yürütmekteyim.
Hı hı.
Aynı zamanda 9. sıra meclis üyesi adayıyım.
Kuşadası'na olan aşkınız yani siyasetle bir bağlantısı var mı? Hani bu yüzden mi yapıyorsunuz?
Hayır, hayır. Şöyle anlatabilirim onu. Dedemin memuriyeti sebebiyle de Kuşadası'na yerleşmişler.
Hı hı. Hı hı.
Tapudan emekli olduğunda yerleşmiş. Babamın doğum yeri zaten Kuşadası.
Hı hı.
Yaklaşık 70-80 yıldır zaten Kuşadası'na yerleşik durumdalar.
Hı hı.
O anlamda zaten 12 yaşından beri bu arada ikamet ediyorum.
Hı hı.
İlkokulu dediğim gibi memuriyet sebebiyle Çorum'da okudum. 12 yaşından itibaren de burada ikamet ediyorum. Kuşadası'nda olmaktan çok mutluyum ama belli başlı değişiklikler gerektiği kanaatindeyim.
Hı hı.
Çok büyük eksiklikler olduğu kanaatindeyim belediyecilik anlamında. Bu aşkımızı da bu anlamda kullanarak umuyorum ki Kuşadası'nı Ak Belediyecilikle buluşturup Kuşadası'nı daha yaşanabilir, daha güzel ve daha değerli bir konuma getirme hedefi içerisindeyiz.
Hı hı.
Zaten yine partimizin de Türkiye Yüzyılı hedefleri içerisinde Kuşadası da büyük bir önem arz ediyor.
Hı hı.
Bu şekilde yani aşkımız doğuştan aslında.
<laughs> Güzel. Sema Hanım, bugünün anlamı biliyorsunuz Kadınlar Günü. Şimdi hem siyaset yapıyorsunuz hem bir kadınsınız. Siyaset de zor, kadın olmak da zor. Bu ikisinin öneminden biraz bahseder misiniz bize?
Tabii bahsedeyim isterseniz 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nün biraz tarihçesine değinmek isterim.
Çok iyi olur.
1800'lü yıllara dayanmaktadır.
Hı hı.
129 tane kadın işçinin daha iyi çalışma koşulları sağlamak amacıyla bir grev başlatması ve bu grev neticesinde de vefat etmeleriyle son bulmuştur.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda aslında Türkiye'de daha hızlı biz aşama kat edebiliyoruz.
Hı hı.
1800'lü yıllarda yaşanan bu olay 54 yıl sonra anma günü olarak yapılması
Uygun görüldü.
uygun görülmüştür.
Hı hı.
54 yıl sonra 8 Mart Dünya Kadınlar Günü 1911'de ilk defa anma etkinliği yapılmıştır.
Hı hı.
1921'de ise anma gününün adı Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak değiştirilmiştir.
Hı hı.
1977'de tekrar Birleşmiş Milletler'in almış olduğu bir kararla tekrar Dünya Kadınlar Günü olarak ismi değiştirilmiş ve fakat bu sefer bu 129 tane vefat eden kadına atıfta bulunulmamıştır.
Bu şekilde.
Bu şekilde, evet, tarihçesi.
Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Sizleri de biraz tanıyabilir miyiz Seda Hanım? Şöyle ben mikrofon vereyim size.
Tamam. Merhabalar, ben Seda Gelturan. 18 Temmuz 1995 İzmir Torbalı doğumluyum. Yaklaşık 20 yıldan beri Kuşadası'nda yaşıyorum. 27. sıra meclis üyesi adayıyım. Böyle bir günde hep beraber olmak onur ve gurur verici bizler için. Tekrar teşekkür ederim. Tüm kadınlarımızın, emekçi kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Bu şekilde.
Teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ediyoruz Seda Hanım.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Evet, sizi de tanıyabilir miyiz?
Tabii.
Biz böyle kadın kadın. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. İsmim Betül. Bizlere burada fırsat verip konuşma yapabildiğimiz için teşekkür ediyorum. Kendi hikayesini yazan bütün kahraman kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Sizlerin de aynı şekilde.
Çok teşekkürler.
Betül Kahriman, İzmir Bornova doğumluyum. 26. sıra AK Parti Meclis Üyesi adayıyım. Ak gençlik yetiştirir, meclis yönetir demek istiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Size de söz hakkı verelim.
Tabii ki ben <clears throat> 1976 aydın doğumluyum. Belediye kökenliyim ve oradan da emekli oldum Allah'ın izniyle. Biz de tüm arkadaşlarımızla beraber emekçi kadınların, bizler gibi olan diğer emekçi kadınların da Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Herkesin günü kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz. Bu arada siz birinci sıra kontenjan meclis üyesi adayısınız değil mi?
Evet. Evet.
Ben sizin projelerinizi biraz dinlemek istiyorum. Buradan da bilgilenmeler açısından bize projelerinizden bahseder misiniz?
Elbette. Elbette bahsederiz. Biz başkanımızla <clears throat> bu projeler konusunda her konunun
Biraz şunu.
uzmanıyla fikir alışverişinde bulunarak her konunun kendi içerisinde ayrıcalıklı bir şekilde değerlendirerek birçok proje hazırladık. Bu projelerin ana başlıklarına baktığımızda 34 tane ana başlık. Bunun 14 tanesi büyükşehirimizle beraber yapılması gereken başlıklar. Geri kalan 20 tanesi <clears throat> ilçe belediyesi olarak yapacağımız ancak mahalle bazında değerlendirdiğimiz çok daha farklı, çok daha fazla projelerimiz söz konusu. Bu projelerimiz içerisinde bizim günün anlam ve önemine hitap eden kadınlarımız için, çocuklarımız için, yaşlılarımız için, can dostlarımız için birçok projemiz var.
Nasip olursa bunları uygulamak, bunları hayata geçirmek için elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız.
Bize özellikle kadınlar için olan projenizden hani kısaca böyle bahseder misiniz?
Elbette. Şöyle diyeyim, biz kadınlarımızın her türlü kendi el emekleriyle yaptıkları veya yapacakları her şeyin kendi ekonomilerine kazandırılmasına yönelik bir projemiz söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca bunun dışında mesela çalışan kadınların çocuklarının, herkesin anne babası yanında olamayabiliyor. Bu çocukların her mahallede yapacağımız kreşlerde, belediye kreşlerinde güvenli ve sağlıklı bir şekilde orada bakımlarının yapıldığında annelerin aklı kalmasın.
Hı hı.
Çocukları güvende olsun, anneleri işlerine sağlıklı bir şekilde gidebilsinler istiyoruz.
Hı hı.
Daha sonrasında başkanımız sanırım geri kalanların hepsini açıklayacaktır.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Buradan kadınlara söylemek istediğiniz bir mesaj olur mu? Siz de bir emekçi kadın sayılırsınız, sahalardasınız. Binlerce kadınla berabersiniz. Hani söylemek istediğiniz bir şey olur mu? Vermek istediğiniz bir mesaj?
Olur, mutlaka olur. Öncelikle burada ailelere çok büyük iş düşüyor.
Hı hı.
Yani eğer ki sosyokültürel, ekonomik, siyasal her alanda kadının yer alması gerekiyorsa eğitim. Eğitim çok önemli bir husus.
Hı hı.
Eğitim burada kadınlara fırsat eşitliği yaratıyor. Yani bugün eğer biz burada bu siyasal mekanizmalarda önemli görevler üstleniyorsak eğitimin çok büyük önemi var.
Hı hı.
Yani bu anlamda ben buradan ailelere rica ediyorum. Lütfen çocuklarınızın eğitimini destekleyin.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Var mı sizin söylemek istediğiniz bir şey?
Ben de bir eğitmen olarak eğitimi sonuna kadar Ben de bir eğitmen olarak eğitimi sonuna kadar destekliyorum ve her çocuğun okumasının gerekli olduğunu, ailelerimizin de söylediği gibi kendi kollarında o bilezikleri gerçekleştirmesini istiyorum ve diliyorum.
Şöyle.
Tekrardan tüm emekçi kadınların Kadınlar Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi kısa bir araya gideceğim. Diğer grubu alacağım. Onlar da bizi bekliyorlar. Sizi de daha fazla yormayalım. Tekrardan Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Katıldınız, ışık oldunuz bize.
Biz teşekkür ederiz.
Kısa bir aradan sonra tekrar sizinle olacağız.
Türkiye'de alım satım artık çok kolay.
Emlaktayız.com açıldı. Ev, arsa, araba, kısacası tüm gayrimenkullerinizi ücretsiz ilan vererek satabilirsiniz.
Yapmanız gereken tek şey www.emlaktayız.com'u tıklamak. Türkiye'deki en son konut ve emlak haberleri, devam eden konut ve her türlü ev dekorasyon projelerini buradan takip edebilirsiniz.
www.emlaktayız.com.
Türkiye'de alım satım artık çok kolay.
Emlaktayız.com açıldı. Ev, arsa, araba, kısacası tüm gayrimenkullerinizi ücretsiz ilan vererek satabilirsiniz.
Yapmanız gereken tek şey www.emlaktayız.com'u tıklamak. Türkiye'deki en son konut ve emlak haberleri, devam eden konut ve her türlü ev dekorasyon projelerini buradan takip edebilirsiniz.
www.emlaktayız.com.
Türkiye'de alım satım artık çok kolay.
Emlaktayız.com açıldı. Ev, arsa, araba, kısacası tüm gayrimenkullerinizi ücretsiz ilan vererek satabilirsiniz.
Yapmanız gereken tek şey www.emlaktayız.com'u tıklamak. Türkiye'deki en son konut ve emlak haberleri, devam eden konut ve her türlü ev dekorasyon projelerini buradan takip edebilirsiniz.
www.emlaktayız.com.
Türkiye'de alım satım artık çok kolay.
Emlaktayız.com açıldı. Ev, arsa, araba, kısacası tüm gayrimenkullerinizi ücretsiz ilan vererek satabilirsiniz.
Yapmanız gereken tek şey www.emlaktayız.com'u tıklamak. Türkiye'deki en son konut ve emlak haberleri, devam eden konut ve her türlü ev dekorasyon projelerini buradan takip edebilirsiniz.
www.emlaktayız.com.
Türkiye'de alım satım artık çok kolay.
Emlaktayız.com açıldı. Ev, arsa, araba, kısacası tüm gayrimenkullerinizi ücretsiz ilan vererek satabilirsiniz.
Yapmanız gereken tek şey www.emlaktayız.com'u tıklamak. Türkiye'deki en son konut ve emlak haberleri, devam eden konut ve her türlü ev dekorasyon projelerini buradan takip edebilirsiniz.
www.emlaktayız.com.
Türkiye'de alım satım artık çok kolay.
Emlaktayız.com açıldı. Ev, arsa, araba, kısacası tüm gayrimenkullerinizi ücretsiz ilan vererek satabilirsiniz.
Yapmanız gereken tek şey www.emlaktayız.com'u tıklamak. Türkiye'deki en son konut ve emlak haberleri, devam eden konut ve her türlü ev dekorasyon projelerini buradan takip edebilirsiniz.
www.emlaktayız.com.
Tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni Haber çiçekti. Sayenizde daha da böyle bir çiçek açtı. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ediyorum programıma konuk olduğunuz için. Bugünün anlamını biliyorsunuz. Kadınlarla bir araya gelmekte amacımız. Sizler de buradasınız, bizleri kırmadınız. Tekrardan Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Çok teşekkür ederim katılımlarınızdan dolayı.
Çiçek Öztürk, Kuşadası'nda yaşıyorum. İki bir iş sağlığı güvenliğiyle uğraşıyorum. Böyle bu kadar. Kadınlar Günü'nüzü de kutluyorum. Hepinizin kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle sırayla devam edelim isterseniz.
Teşekkür ederim. Demet Verim ben. 1977 Nazilli doğumluyum. Bir kızım var, evliyim. Kuşadası'nda 2013'ten beri yaşamaktayım.
2013-2018 yılları arasında Kadın Kolları Teşkilatı'nda bulundum. Daha sonra yönetime geçtim. Şimdi belediye meclis üyesi olarak görevimize inşallah 1 Nisan'dan sonra devam edeceğiz. Bu süreçte bugün önemli, anlamlı bir gün. Dünya Kadınlar Günümüz. Hepimizin kutlu olsun. Çok teşekkür ederim.
Bu kadar. <laughs> Teşekkürler.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar, hoş geldiniz.
1979 Aydın doğumluyum. Kuşadası'nda doğup büyüdüm. Aslen Trabzonluyum.
Biraz şöyle yakın tutalım.
Aslında belirtmek istediğim bir noktanın başlangıcı bir erkek çocuğu annesiyim. Ve ben bugün de aslında kadınlara şu mesajı vermek istiyorum. Kadınların değdiği her yer güzeldir. Ve bugün başkanımızın da söylediği gibi asıl bu olayın çıkma nedeni bir facia, bir katliamdan yola çıkmıştı. Bugün de hala kadınlarımızı konuşurken ölüm ve katliamı, şiddeti konuşuyoruz. Bunun önüne geçmenin en güzel yolunun biz annelerin çocuklarını yetiştirme tarzı olduğunu düşünüyorum. Ve eğer bize davranmalarını istediğimiz gibi büyütürsek çocuklarımızı bence dünya çiçek gibi bir yer olacak.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok güzel bir mesaj verdiniz. Devam edelim.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben Arzu Türkal. Kuşadası AK Parti 19. sıra meclis üyesi adayıyım. 1980 doğumluyum. Adalıyım. Mesleğim teknik ressam. Tüm kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Biz Kuşadası'nın yaşam kalitesini artırmak için yola çıktık. Teşekkür ediyorum herkese.
Size bir soru sorabilir miyim? Sizin var mı böyle kadınlara vermek istediğiniz bir mesaj?
Tabii. Kadınlara vermek istediğim mesaj, biz kadınlar ışığımızın tüm karanlıkları aydınlattığı bir gelecek olsun, yıllar olsun istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, ben Alev Aykut.
Merhabalar.
1978 doğumluyum. 3 tane evladım var, bekarım. Ben de belediye meclis üyesi 24. sıradayım. Bugün Kadınlar Günü için buradayız. Bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Şimdi hem siyaset yapıyorsunuz hem kadınsınız. Az önce de sordum bu soruyu. Sizden de alalım cevabını. Yani nasıl götürüyorsunuz bu işi? Böyle bir kadınlara ışık olsun diye anlatmak ister misiniz?
Ya güçlü olsunlar, pes etmesinler. Asla hiçbir zaman hiçbir şeyden vazgeçmesinler. Oluyor sonuçta istediğiniz her şey.
Bu kadar. <laughs> Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
O zaman programı bitirmek zorunda kalıyorum. <laughs> Var mı söylemek istediğiniz başkanım? Sizden alalım isterseniz.
Olur, seve seve. Medeniyet birikimimizin inşasında yol <laughs> Önemli bir rol alan, dünyayı güzelleştiren, daha huzurlu bir hale getiren ve tarihte iz bırakan tüm kahraman kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Heyecanlıyım.
Hepiniz iyi ki varsınız.
Katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bütün kadınlarımızın Kadınlar Günü kutlu olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz.